Merhaba Cucu.
Merhaba Pisi.
Bugün Pin'in doğum günü var.
<laughs>
Oraya gideceğim de. Bak, Pin'e pasta yaptım kendi ellerimle.
Aha, ne güzel tatlım, eline sağlık. Bugün de hava ne kadar bulutlu değil mi?
Aa, hiç dikkat etmemiştim. Doğru, ne kadar çok bulut var. Çok bulut olunca ne olur Cucu?
Böyle güneş bulutların arkasında kalır canım. Arkasında kaldığı için de güneşin ışıkları ve sıcaklığı bize daha az yansır.
Ha? Ay, şimdi ne oldu Cucu? Bulutlar kavga mı ediyor?
Evet, aslında öyle de diyebiliriz.
Şu iki bulut çok sinirli görünüyor. Aa, gördün mü? Yine dövüştüler.
<laughs>
Ay, pastam ıslanmasın. <laughs> Bulutlar ağlıyorlar Cucu. Baksana her yerim ıslandı. Ağlamayın tatlı bulutlar. Birbirinizle niye kavga ettiniz ki? Bak ne kadar üzdünüz kendinizi. Sarılın bakayım birbirinize. Aa, beni dinlemiyorlar Cucu. Hala ağlıyorlar.
O üzerine yağan yağmur Pisi.
Yağmur mu?
<laughs> Evet canım. Yağmur toprak için, ağaçlar için, bitkiler için, dereler, göller, denizler için çok önemli bir su kaynağıdır. Bizi biraz ıslatır ama çok faydalıdır tatlım.
Ay. Ay. Islakken rüzgar esince biraz üşüdüm ama. Aa, güneş çıktı. Şimdi kurutur güneş beni. Oh, sıcacık. Kurudum bile. Bugün de hiç sorun çıkmıyor. Farkında mısın Cucu? Panda yok ortalarda. Pin'in doğum günüyle uğraşıyor herhalde.
<laughs> Evet, ne güzel işte. <laughs>
Evet, güneş çıkmışken hemen gitmeliyim. Aa, pastam ıslanacak, eyvah. Ay, ne kadar çok yağmur yağıyor Cucuğum.
Evet canım, çok yağıyor.
Uf, işte artık bir sorunum var. Benim pastasını nasıl götüreceğim ben şimdi? Aa, koku alıyorum Cucu. Sanırım kara karga buraya geliyor.
Guak, guak, guak.
Guak. Ha? Ay, bu nasıl yağmur böyle? Sanki kovayla döküyorlar bize. Ne kadar ıslandım bak hele halime. Guak. Ha?
Merhaba Kara Karga.
Ay, ay Pisi, sen misin arkadaşım? Vallahi görmemişim, birden yüreğimi hoplattın. Aa, bir dakika, bir dakika. Ne oldu? Sen o güzel yüzünü niye astın?
<laughs> Baksana elimde pastamla kara kardım burada. Oysa Pin'in doğum günü var. Herkes beni bekliyor ama gidersem hem pastam hem ben çok ıslanacağım.
Anladım.
Of, bu yağmur ne zaman diner çocuğum?
Bilmiyorum tatlım.
Pin'in doğum gününe ıslanmadan gidebileceğim bir yol olsa keşke. Ay! Hı? Aa, bu ne şimdi? Üzerinde bir düğme var. Bassam mı ki Cucu?
Bas bakalım.
He? Bu ne ki?
Bu bir şemsiye pisi. Yukarı doğru tutarsan ıslanmaktan korur pastanı ve seni.
Aa, şemsiye mi?
<laughs> Evet canım, bu bir şemsiye. Yağmur yağdığında yağmurdan, çok güneş olduğunda güneşin yakıcılığından bizi koruyan bir gereç.
He, bununla ıslanmadan Pin'in doğum gününe gidebilirim yani.
<laughs> Evet canım.
Çok teşekkür ederim Kara Karga.
Rica ederim. Guak guak.
<laughs> Hayatıma hoş geldin şemsiye. Şimdi pastamı da alayım ve ıslanmadan Pin'in doğum gününe varayım. <laughs> Gerçekten ıslanmıyorum çocuğum.
<laughs> Evet canım, görüyorum, harika. <laughs>
Çok sevdim ben bu şemsiyeyi.
Ay amanın pisi. Arkadaşım kala kaldım burada. Kimse yok mu?
He? Aa, bu Pan. Neredesin Pan?
Aa, arkadaşım buradayım. Ağacın altındayım. Pisi sesime gel.
Aa Pan, ne işin var burada arkadaşım?
Ay seni gördüğüme nasıl sevindim anlatamam Pisi. Pine pasta almaya çıkmıştım.
Aa, ben de Pin'e pasta getiriyordum da.
Aha ne güzel. Pin pastayı çok sever. İki tane pastası olmuş olur. Sorun değil Pisi.
Tamam. <laughs>
Asıl sorun bu yağmurda pastalarımızı ıslanmadan nasıl götüreceğiz?
Aa, o kolay bak.
Aa, o ne ki?
Bu bir şemsiye Pan. Böyle altına giriyorsun. Yağmur seni hiç ıslatmıyor. <laughs> Bak.
Harika. Sorunu çözdük o zaman. Çok yaşa.
Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm Gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin. Çünkü asıl çözüm sensin. <laughs> Hadi o zaman daha fazla geç kalmayalım. Hemen Pin'in yanına varalım.
Tamam. Ay! Ben pastamla sığamadım pisi. Islanıyorum yine.
Aa, ne yapacağız peki şimdi?
Bilmiyorum ki. Ha?
Sevgili Pan, kıyamadım sana da.
Yaşasın kara karga.
Teşekkür ederim kara karga.
La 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 la. Ay çok güzel. La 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 la.
Ne güzel paten kayıyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim kardeşim.
Ben de kayabilir miyim?
Tabii kayabilirsin.
Bana öğretsene.
Olur. Hadi sıkı tut elimi.
<laughs>
Nasıl? Zevkli mi?
Çok zevkli.
Şimdi yavaş yavaş bırakacağım elini. <laughs>
Ay, emin misin?
Korkma, yanındayım ben. <laughs>
Tamam.
Aa, dikkat et Pan, düşeceksin. Ay. Ama sana dikkat et demiştim ben.
Ama tek başıma kaymak çok güzeldi.
Aferin sana Pan. İlk deneme için çok iyiydin bence.
Sahi mi?
Tabii ki.
Düştüm ama.
Olsun, ben de düşüyorum bazen. Daha ilk defa paten kayıyorsun sen.
Daha uzun olsaydı keşke.
Sen de hiçbir şeyden memnun olmuyorsun Pan. Biraz sabret.
Tamam tamam, çok bilmiş kardeşim. Anladım. Hadi kaldır beni.
<laughs> Hadi bakalım, kendi kendine kalkmayı dene.
Hı?
Hadi, her zaman ben yanında olmayacağım ki. Gel gel.
Paten maten kaymayacağım ben.
<laughs>
Bu ne böyle, sürekli düşüyorum.
Hadi bugünlük sana bu kadar yeter. Alayım patenlerimi.
Aman aman al.
Görüşürüz.
Güle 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 güle. Neymiş patenmiş. Ne gerek var ki zaten paten kaymaya? Şart mı yani?
Guak, kendi kendine ne konuşuyorsun?
Bak karga, çok canım sıkkın. Üstüme gelme.
Yoksa şu paten meselesi mi?
Sen nereden biliyorsun?
Sizi izledim, hep düştün. <laughs>
İşte bile kaymayı başardım.
O zaman niye söyleniyorsun kendi kendine?
Hı? Nasıl yani?
Neden yapamadım diyorsun? Bak yapmışsın işte. Kaymayı başarmışsın. Ne çabuk vazgeçiyorsun. Çalışmadan, denemeden olmaz Guak.
Kargacık, sana hak vereceğim hiç aklıma gelmezdi.
Unutma, benim adım Kara Karga. Ben her şeyi bilirim Guak.
Aman şımarma hemen.
Gidiyorum ben, güle güle.
Guak.
Sanırım kara karga doğru söylüyor. Yapmıştım. Yeniden yapabilirim. Gidip Pin'den patenlerini alayım. Ay! Ay! Bu sefer fena çarptım.
Pan, Pan iyi misin?
Sanırım ama emin değilim.
Bu da neyin nesi?
Paten.
Paten olduğunu biliyorum da senin patenin yok ki.
Zaten benim değil, Pin'in.
Canın acıyor mu çok?
Biraz dizim acıyor.
Dur bir bakayım. Hii, kızarmış biraz. Dokununca acıyor mu? Hii, sen şimdi buradan kalkma sakın, tamam mı? Sana hemen gidip krem getireceğim.
Tamam.
Guak, düştün mü yine?
Daha kötüsü oldu.
Ne oldu?
Ağaca çarptım.
<laughs> İlahi Pan, koca ağacı nasıl görmedin?
Hı?
Bakayım dizine.
Nereden anladın dizimin acıdığını?
Sana ne demiştim daha önce Guak?
Kara karga her şeyi bilir.
Aferin, doğru, ben her şeyi bilirim Guak.
Al bak.
Oy! Oy! Patlıcan moru gibi mosmor olmuş.
Ne gibi?
Patlıcan moru gibi.
Patlıcan moru mu? Patlıcan ne ki?
Sen daha önce patlıcan diye bir sebze duymadın mı Pan?
Sebze mi? Hayır.
İşte sana bir patlıcan.
Vallahi benim dizimle aynı renk.
Rengine değil de faydalarına bak. Örneğin kalbimize çok iyi geliyor. Hem de doyurucu bir sebze. Beynimize faydası var. Dişlerimizi güçlendiriyor. Şişmanlatmıyor. Bir sürü faydası var yani bütün sebzeler gibi. Guak.
<laughs> Bir de benim bacağım gibi mosmor değil mi?
<laughs> Evet, patlıcan moru bu nedenle deniyor guak.
O zaman patlıcana hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekiyorum. Ağlayarak hem de. <laughs> Patlıcan. Hayatıma hoş geldin patlıcan. <laughs>
Niye hayatıma hoş geldin dedin Pan?
Patlıcana.
Dizine baksana, patlıcan gibi morarmamış mı?
Haklısın. Oraya biraz da buz koymamız lazım.
Ben ne zaman kalkacağım ayağa?
Acele etme canım.
Sen kremini sür, ben de biraz buz getireyim guak. Pin, Pin.
Merhaba kara karga.
Merhaba Pin.
Nereye böyle?
Pin.
Efendim?
Patenlerin nerede?
Patenlerim mi? Patenlerim evde.
Patenlerin evde değil Pin. Pan onları almış çünkü.
He? İyi de paten kaymayı bilmiyor ki.
Bilmediği için de canı acıyor şu an.
Kardeşim, kardeşim iyi mi?
Ay dur dur, sakin ol, sakin ol.
<laughs>
Paten kayarken ağaca çarpıp düşmüş. Dizi biraz morarmış. Ona buz götüreceğim.
Hemen gitmeliyim yanına. <laughs> Pan, Pan canım kardeşim. Canın acıdı mı?
Biraz iyiyim ama şimdi. Pisi krem sürdü dizime.
Merak etme, Pan çok güçlü. Ona bir şey olmaz, değil mi Pan?
Tabii ya, bana bir şey olmaz. Sadece ağaca çarparım. <laughs> Yavaş.
Ay, ay yanlışlıkla oldu. Acıdı mı çok?
Yok bir şey, tamam.
Sen benim patenlerimi bana sormadan neden aldın Pan?
Bir de izinsiz mi aldın?
Hep kara karganın yüzünden.
Nedenmiş o? Ben mi dedim sana?
Sen bana istersen yaparsın demedin mi?
Dedim ama öğrenmeden ve izin almadan demedim.
Ah Pan, ah daha da kötü yaralanabilirdin. Ama neyse ki sadece dizin morarmış.
Aynı bu patlıcan gibi.
Oh, karnımız da acıkmıştı.
Patlıcan yiyelim de iyileşelim. <laughs>
Aa, çiğ çiğ yedi.
Çiğ yemek de çok faydalıdır tüm sebzeleri.
Bugün Pan hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Brokoliye mi? Mantara mı? Patlıcana mı? <laughs> Evet, doğru. Patlıcana, harikasınız. Hadi şimdi kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir patlıcan çizin. <laughs> O öyle güzel kalpli, işte pisi pisi. Sever öper herkesi, işte pisi pisi.